Babamla konuştum. Otele gitmiş. Söz verdi bana, sabah uyanır uyanmaz doktora gidecek. Muayene olacak.
Çok sevindim ikna olmasına.
Allah ben de çok sevindim.
Neyse ben şu gelinliği çıkarayım artık.
Niye? Niye sen çıkartıyorsun ki gelinliği?
Neden? Ha. Gelinlik üstünde kalsın yine düğün yaparız mı diyorsun?
Yok. Gelinliği damat çıkartır diyorum.
Gelin çıkarırsa ne olur ki?
Rivayete göre çarpılırmış. Öyle diyorlar.
Damat çıkarırsa peki?
Damat çarpılırmış.
Bu yüzden mi bana öyle bakıyorsun?
Evet. Bu yüzden böyle bakıyorum sana. Ben sana çoktan çarpıldım. Bakayım bu neymiş?
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü.
Varamaz düğüne.
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri,
Kalp Yarası A T V'de.